Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Dün bakanlığımızdan gelen bir talimat gereği zaten devam etmiş olduğumuz denetlemelerimizi 4 gün boyunca hem pazar yeri hem otobüsler hem de diğer tesisler olarak biraz daha yoğun bir şekilde sürdüreceğiz. Ben özellikle vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Ereğli'nin yerlisi kişiler hangi saatlerde pazarın yoğun olduğunu zaten bilirler. Bildikleri için mümkün olduğu kadar bu yoğun saatler dışında gelmeye gayret sarf etsinler. Vaka sayılarında şu anda sayı ne yazık ki halen açıklayamıyoruz. Bizim burada da vaka sayılarımız halen yüksek. Ama bu alınan tedbirlerin sonuçları yaklaşık bir hafta 10 gün sonra belli olacak. Onlar daha tabloya ne yazık ki yansımadı şu anda. Biz olumlu yönde yansımasını en azından temenni ediyoruz. Genel talimatım şudur. Hiçbir vatandaşımızı, hiçbir kişiyi artık biz uyarmayla geçiştirmeyeceğiz. Yani bunlara cezai işlem yapacağız. Kamuoyunda cezaların tahsil edilmeyeceği yönündeki bir yanlışı hep ben söyledim. Bizde böyle bir şey söz konusu değil. İmzalamış olduğum cezalar tahsil için ilgili mercilere gönderildi. Şehir merkezinde bir haftalık gelişmeleri olumlu görüyorum. Vatandaşlarımız maskeye biraz daha dikkat ediyorlar. Geçmişe göre daha iyi durumdayız. Ama salı gün köylerimizi gezdim. Ne yazık ki köylerimizdeki vatandaşlarımız gene sıkıntıda. Hastanemiz şu an için mevcut potansiyeli taşıyabilecek düzeyde. Ama aynı vakalar gelir, aynı hastaneye başvurular gelirse ne yazık ki bir süre sonra hastanemizde zor duruma düşecek. Ben vatandaşlarımızdan son bir hamle yapıp bu işi biraz daha ciddiye almalarını rica ediyorum. Sevdiklerimizin kötü haberlerini almayalım. Akşamları hastaneyle ilgili görüşmelerimizi yapıyoruz. Ne yazık ki vatandaşlarımız işte ambulans gelmedi, şu gelmedi, bu gelmedi diye bize sitemde bulunuyorlar. Biz burada Ereğli sağlık altyapısı olarak özel hastaneleriyle, devlet hastanesinin yeniliğiyle bu pandemiyi atlatacak düzeydeyken Sayının fazlalaşması hepimizin işini zorlaştırıyor. Aynı zamanda personelimizi de yoğunluğunu arttırıyor. Artık en yakınımıza kadar da bu vakalar ulaştı. Herkes kendisini korusun. Devlet olarak da bizim bundan sonra da tüm tedbirlerimiz sahada olacak. Özellikle köylerimiz ve şehir merkezini önümüzdeki 5 gün boyunca ciddi olarak basacağız arkadaşlar. Ciddi olarak denetleyeceğiz. Kurallara uymayan arkadaşlarımıza da ne yazık ki kapatma gibi de bir cezayı uygulayacağız. Şu anda ilçemizde en sakin kalan kısım Yalıboyu köyleriydi. Ne yazık ki dünden itibaren Yalıboyu köylerinde de sıkıntı başladı. İlk başta mahalle olarak bakıldığında Kepez tarafı yoğundu. Şimdi Bağlık'a geçtik. Yani şu anda aşağı yukarı her mahallemizde var. Ve dün akşam üzüldüğüm yine bir husus cereyan etti. Zonguldak 15 il içerisinde. Biz Zonguldak'ın en büyük ilçesi olarak bunda bizim de payımız yok mu? Bizim de payımız var. Diğer ilçelerin de payı var. Dolayısıyla Zonguldak hep iyi konularda anılsın. Neden 15 ilin arasında biz anılıyoruz? Bunu 30+1 olarak zaten yaşadık. Şu anda bu 15 ilin içine olması yine bizi bir idareci olarak bizi de üzdü. Ama ben Zonguldak'ta hemşerilerimize güveniyorum. Biz bunu yeneceğiz. Bir sıkıntı yok ama ne kadar az vatandaşımızın can kaybına sebebiyet verirsek o kadar başarılı oluruz diye düşünüyorum. Şey yapıyorsunuz. Gel kardeşim. Şöyle arkadaşlar alın şeyi. Yasal işlem yapın bu buradaki arkadaşlar.
Cam açar mısın?
Geçin, geçin şöyle.
Kaymakam Bey yaptı.
Müsait bir yere çeksin aracı. Tamam, çek müsait yere çek şöyle.
Evet, sağ tarafa çek aracı. Sağ tarafa çek.
Maskelere dikkat ediyor muyuz? Var mı sıkıntı var? Şikayetiniz var mı? Yok, hadi kolay gelsin.
Uygun değil Sayın Kaymakam.
Ne?
Ön cam yaptırmış.
Plakasını alın, işlemini yapın.
Tamam. Sağ tarafa yanaşın.
Evet, hayırlı yolculuk olsun. Maskelerimizi takıyoruz değil mi? Sıkıntı var mı? Yok, hadi kolay gelsin. Maskeniz yok. Kimliğinizi öyle. Niye? Kaç yaşındasın? 16.
Tamam, şuraya doğru yanaşın, işlem yapmak durumundayız. Maskesizlik var, işlem biraz.
Hayırlı yolculuklar. Merhaba. Merhaba. Evet, maskelerimize dikkat ediyoruz değil mi? En arkadaki amcanın şey var mı? Tamam. Arkadaşlar ben ilçe kaymakamıyım. Hayırlı yolculuklar olsun.
Sağ olun efendim.
Maskelerinizi takıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Çevrenizdeki insanlara da maskelerini takmalarını lütfen söyleyin. Bakın ülke olarak biz bu işle mücadele edeceğiz ve başaracağız. Ama bu sizlerin sayesinde biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Sağlıkçılar elinden gelen gayreti gösteriyor. Tüm kamu personeli elinden gelen gayreti gösteriyor ama burada vatandaşlarımızın da destek olması gerekiyor. Onun için çevrenize lütfen bunları tembihleyin. Hayırlı yolculuklar olsun. Görüşürüz.